Evet arkadaşlar, bu videoda da çift yarıkta girişim yani Young deneyini konuşacağız. Fiziğin çok çok önemli deneylerinden birisidir. Deney yapan Young diyelim, zat-ı muhterem. Tek renkli bir ışık kaynağı kullanıyor. Bu fant dediğimiz düzenek de siyah boyanmış bir cam. Şunlar da jilet çizikleri, yani ışığın geçebileceği çok dar iki tane aralık. Arka tarafta bir perde arkadaşlar. Şimdi tek renk ışık kaynağından çıkan ışık, e, ileride niye tek renk ışık kaynağı olduğunu da anlatacağız. Yani neden beyaz değil, niye illa tek renk, onu da söyleyeceğiz. E, kaynaktan çıkan ışık jilet izlerine ulaşıyor. Jilet izleri çok dar olduğu için oradan geçerken ışık kırınıma uğruyor. Kırınıma. Her iki jilet izinden de. Ve daha sonra buralarda kırınıma uğrayan ışık ekrana düşüyor. Burada amaç aynı frekansta çalışan aynı fazlı iki kaynak oluşturmak. Yani çünkü iki tane lamba kullansaydı deneyde kaynak olarak o iki lamba aynı frekanslı olamazdı. Yani onu olmasını sağlayamazdı, yakalayamazdı. Ama böyle olunca S bir yarığından diyelim, çünkü jilet izinin olduğu yarık diyoruz. S bir yarığından gelen ışıkla S iki yarığından gelen ışık aynı fazlı oluyor ve aynı frekanslı oluyor. Perde üzerinde böyle karanlık, aydın karanlık e, saçakların oluştuğunu görüyor. E, tabii bunu açıklamasını şöyle yapıyor Young. Hani düşünüyor, taşınıyor, nasıl olur falan diye. Bunu şöyle izah ediyor. Diyor ki herhangi bir karanlık saçağın, yani karanlık bölgenin karanlık görünmesinin sebebi şu olmalı diyor. Bu bölge S bir kaynağına olan uzaklığıyla, bu bölgenin S bir kaynağına olan uzaklığıyla S iki kaynağına olan uzaklığının farkı diyor. Yani şu iki uzaklığın farkı yarım dalga boyunun katlarına, tek katlarına eşit olursa o zaman S bir kaynağından örneğin tepe geliyorsa S ikiden çukur gelir veya S birden çukur geliyorsa S ikiden tepe gelir. Orada birbirlerini söndürürler ve oranın karanlık görünmesini sağlar diyor. Yani arkadaşlar herhangi bir eninci karanlık saçağın S bir yarığına uzaklıkla S iki yarığına olan uzaklığın farkı, yani yol farkı, yol farkı karanlık için karanlık için yarım dalga boyunun tek katına eşit olacağı için n eksi bir bölü iki lambdaya eşittir diyoruz. Peki aydınlık nasıl aydınlık görünüyor diye onu da şöyle yorumluyor. Herhangi bir aydınlık bölgenin S bir yarığına olan uzaklığıyla, yani kaynağına olan uzaklığıyla S iki kaynağına olan uzaklığının farkı da dalga boyunun tam katına eşit olursa birinden, yarıklardan birinden tepe gelirse öbüründen de tepe gelir veya birinden çukur gelirse öbüründen de çukur gelir. O zaman da birbirlerini güçlendirirler ve o bölgede aydınlık görünür diyor. Yani aydınlık için koşul ise yol farkı yol farkı dalga boyunun tam katlarına eşittir diye söyleyelim. Şimdi iki yarığın tam orta dikmesinin karşısında bulunan yere sıfırıncı aydınlık. Hemen onun yanındakileri birinci aydınlık.
Sonra ikinci aydınlık diye böyle aydınlıklar kenarlara doğru gidiyor. Karanlık da şöyle. Sıfırıncı aydınlığın hemen yanında birinci karanlıklar, sonra ikinci karanlıklar falan diye karanlıklar da bu şekilde. Arkadaşlar iki aydınlığın merkezleri arası uzaklığa ya da iki karanlığın merkezleri arası uzaklığa saçak genişliği denir. Delta X denir. Aydınlıkların merkezleri arası uzaklığa ya da karanlıkların merkezleri arası uzaklığı saçak genişliği delta X denir. Delta X lambdalı dana diye, lambdalı dana diye öğrenci öğrettiğimiz bir bağıntıyla bulunur. L lambda bölü D N. Şimdi nedir L derseniz L perde ile yarık düzlem arasındaki uzaklık. E, lambda gönderilen ışığın dalga boyu arkadaşlar. D iki jilet izi arasındaki mesafe, yani iki yarık arası mesafe. N de burada bulunan ortamın indisi. Arada yani fantla perde arasında bulunan ortamın indisi N. İndisi, tamam. Bunu da böyle söylemiş olalım. Bunu ezberleyeceğiz mecbur. Ee, çünkü bu da karşımıza çokça çıkıyor. Şimdi bir daha bu karşımıza geldi. Ne, ne diyeceğim burada? Çok dikkat. N'inci aydınlığın e, yarıklara olan uzaklıklar farkı n lambdaydı ya. N'inci aydınlığın sıfırıncı aydınlığa olan uzaklığı da n tane delta x'tir. Yani n tane saçak aralığıdır. Yine n'inci karanlığın yarıklara olan uzaklıklarının farkı n eksi bir bölü iki lambdaydı ya. N'inci karanlığın A sıfır olan uzaklığı da n eksi bir bölü iki delta x'tir. N eksi bir bölü iki çarpı delta x'tir arkadaşlar. Evet, bunu da böyle vurgulamış olalım. Hatta bir önceki şekilden bence bir sağlamasını yapalım. Mesela şurası sıfırıncı aydınlık mı? Diyelim orta dikme bu. Bu birinci aydınlık. Şu da ikinci aydınlık olsun. Bakın ikinci aydınlığın A sıfır olan uzaklığı iki tane delta x. Ee, karanlık bir, karanlık iki diye gidelim. İkinci karanlığın A sıfır olan uzaklığı ise bir buçuk delta x. Yani şeyin e, şu bağıntılara sağlamasını da buradan görmüş oluyoruz. Young deneyinde diyor merkezi aydınlığın birer tarafındaki üçüncü aydınlıkla ikinci karanlık arası uzaklık kaç delta x'tir diyor. Arkadaşlar şöyle e, hani ortaya A sıfırı koydunuz. K bir, A bir, K iki, A iki, K üç, A üç diye gidiyor. Bir taraftaki üçüncü aydınlıkla diğer taraftaki ikinci karanlık. İşte yine K bir, A bir, K iki diyelim. Burada kalalım çünkü bu kadar yetiyor. Böyle sayabilirsiniz. İşte bir delta x, iki delta x, üç delta x, dört delta x, dört buçuk delta x diye cevabı böyle işaretleyebilirsiniz. Veya e, şunu yapabilirsiniz. Üçüncü aydınlığın A sıfır uzaklığı üç delta x'tir. İkinci karanlığın A sıfır uzaklığı bir buçuk delta x. Yani yarım eksi. Toplarsınız direkt dört buçuk delta x diye bunu da yazabilirsiniz. E, bu soru tipi de Ö S Y M tarafından en az iki kere daha önce soruldu.
Geldik buraya. Young deneyi beyaz ışıkla yapılırsa ekranda ne gözlenir diyor. Young deneyi beyaz ışıkla yapılırsa ekranda ne gözlenir? Arkadaşlar beyaz ışığın içerisinde altı farklı dalga boyunda ışık var. Beyaz ışığın içerisinde. Bu saçak genişlikleri de hani L lambda bölü D N'le bulunuyor diye. Lambdanın büyük olması saçakların büyük olmasına yol açar. Lambdanın küçük olması da saçakların küçük olmasına yol açar. Şimdi düşünecek olursak beyazın içindeki, beyaz ışığın içerisindeki kırmızının dalga boyu en büyük. Morun dalga boyu en küçük. Böyle hepsinin dalga boyu farklı ya. O zaman hepsinin saçakları, genişlikleri farklı olur. Yani şöyle düşünün. Rengin birinin aydınlığı böyle, karanlığı böyle giderken başka bir rengin aydınlığı şöyle, karanlığı şöyle gider. E o zaman da bazı yerlerde aydınlıklar, bazı yerlerde karanlıklar falan çakışır. Bu sayede de rengarenk bir görüntü ortaya çıkar. Demek ki beyaz ışıkla yapılırsa deney e, beyaz perdede yani ekranda renklenme gözlenir diyorum. Yine bakın Young deneyinde tek renkli kırmızı ve tek renkli mavi ışık kullanılırsa ekranda ne gözlenir diyor. Aslında benzer bir soru. Lambda kırmızı biliyorsunuz maviden daha büyük. Şimdi şu kırmızı kaynağı kullandığında böyle kırmızının aydınlığı, karanlığı diye e, saçaklar oluşuyor yani şöyle değil mi? Şu şekilde aydınlığı, karanlığı böyle saçaklar oluşuyor. Mavinin de aydınlığı, karanlığı diye saçaklar oluşuyor ama mavinin dalga boyu küçük olduğu için onunkiler daha şey minik şöyle. Şimdi burada şöyle bir durum var. Her ikisinde karanlığın oluştuğu yer siyah. Her ikisinde karanlığın oluştuğu yer. Sadece birinin aydınlığının oluştuğu yer o renk. Kırmızı ya da mavi. Veya her ikisinin üstü aydınlığının olduğu yerde magenta olur. Tamam, yani dört tane renk görebilirsiniz. Bir beşinci olmaz diyorum. Evet, geçiyorum. Burada şimdi deney düzenlerinde bazı değişiklikler yapacağız. Bakalım ne oluyor. Kaynak ok yönünde kaydırılırsa ne olur diyor. Arkadaşlar kaynak buraya gelirse şuna S bir, şuna S iki yarığı diyelim. Işık S bire daha çabuk, S ikiye daha geç varacağı için S iki geciken kaynak olur. S iki geciken kaynak olur. Bütün girişim deseni bütün girişim deseni hepsi birden geciken kaynağa doğru kayar. Aşağı kayar. Aşağı kayar. Peki hocam delta x değişir mi? Hani L lambda bölü D N diye delta x. E, L değişmiyor. L sabit. Işın dalga boyu sabit. D yarık genişliği sabit. İndis sabit. O zaman e, delta x'te bir değişiklik olmaz diye bunu da belirtiyorum. Yarıklardan birinin önüne cam konulursa ne olur? Arkadaşlar bu sefer ışık camda daha yavaş ilerleyeceği için bu sefer S bir geciken kaynak olur. Bu durumda da desen yukarı doğru kayar.
Desen yukarı kayar. Peki hocam delta X'e ne olur derseniz e, yine bir şey olmaz. E, ama hocam işte indis arttı bu sefer. Hani cam koyduk, camın indisi büyük. İndis arttı. Hayır, o öyle değil. Yani tamamını camla doldursaydınız olurdu. İşte ışık cama girip yavaşladı, yavaşlıyor ya. Sonra tekrar havaya çıkınca eski hızına ulaşıyor. O yüzden de bu delta X'te değişiklik olmaz. Bu sabit kalır diyorum. Kaynak diyor ok yönünde hareket ettirilirse. Arkadaşlar kaynak ok yönünde hareket ettirilirse daha yoğun ışık geleceği için yarıklara ekrandaki desenlerin netliği artar. Desenin, desenin parlaklığı artar. Desenin netliği artar. Başka hiçbir değişiklik olmaz. Ne kayma olur ne bir şey. Çünkü yine yarıklara aynı anda ışık ulaşıyor. Ekran ok yönünde döndürülürse, şimdi üst tarafta L büyüyor arkadaşlar. Alt tarafta ise L e, küçülüyor. Hani lambdalı danamızı hatırlayalım. Şöyle L'nin büyümesi saçak aralıklarını büyütür, küçülmesi de küçültür. O zaman üst tarafta büyüyünce üst tarafta saçaklar genişliyor. Üst tarafta saçaklar genişliyor böyle. Hatta gitgide genişleyerek gidiyor. Şöyle yapalım. Gitgide genişleyerek gidiyor. Alt tarafta da gitgide daralarak aşağı doğru yaklaşıyor. Gitgide daralan böyle saçaklar. Böyle bir görüntü olur. A sıfır yine yerinde kalır, merkezde kalır. Çünkü şey S bir ve S iki yarıklarından A sıfıra ışık aynı anda ulaşıyor. Dolayısıyla A sıfırda kayma olmaz. Ama üst tarafta genişlediği için yukarı doğru kayar. Alt tarafta daraldığı için yine yukarı doğru kayar. Yani daralan saçaklar merkeze doğru bir kayma gösterir diyorum. Aşağıda da öyle olur. Diyor ki fant bir konumundan iki konumuna getirilirse arkadaşlar fant ikinci konuma geldiğinde etkin yarık genişliği şu mesafe olur. Etkin yarık genişliği. Eskiden yarık genişliği şuydu. D'ydi. Burada D üssü gibi bir değer oluyor. Küçülüyor yani. Yine delta x L lambda bölü D N'den D'nin e, küçülmesi saçak genişliklerini büyütür. Yani saçaklar genişler. Saçaklar genişler. Peki hocam saçaklar genişler, e, desende kayma olur mu derseniz, ya orada şöyle bir durum var. Bu kaynaktan çıkan ışık. Şuna S bir, şuna S iki yarığı diyelim. S bire geç, S iki erken varıyor ama yarıkları geçtikten sonra da S birden perdeye çabuk vardığı için, yani hani ön tarafta gecikiyor, arka tarafta da çabuk ulaştığı için buna şey diyoruz biz, yani kayma olabilir olmayabilir diyoruz. Yani burada kesinlikle de kayma olur ya da olmaz demiyoruz arkadaşlar diyorum. Ve evet, son notumuz, şurayı anlatacağım. Üniversite sınavında bu da çok çıkıyor. Fantla ekran arası suyla doldurulursa işte o zaman delta x L lambda bölü D N'de indis büyüdüğü için saçak aralıkları küçülür. Saçak aralıkları küçülür ve bütün saçaklar arkadaşlar merkeze doğru ne yapar?
Evet arkadaşlar, tek yarıkta girişim deneyiyle şimdi birlikteyiz. Çift yarıkta girişim deneyinde biliyorsunuz iki tane yarıktan geçen ışığın ekranda girişimini anlatmıştık. Burada da o siyah boyalı cama tek bir jilet izi attığımızda da tek renkli ışık kaynağından gelen ışık, tek renkli ışık kaynağından gelen ışık o dar yarığı geçtiğinde kırınıma uğruyor. Kırınıma uğrayan ışık ekran üzerine düşüyor, perde üzerine düşüyor. Perde üzerinde birbirini güçlendiği yeri aydınlık, sönümlediği yeri karanlık gösteriyor. Tek yarıkta girişimin çift yarıkta girişimden ufak tefek farklılıkları var. Birisi şu, merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların genişliğinin burada iki katı kadar. Yani merkezi aydınlığın genişliği dediğim arkadaşlar mesafe şöyledir. Ee, karanlık birlerin merkezleri arası uzaklığa merkezi aydınlığın genişliği diyoruz biz. Bu mesafe saçak genişliği bakımından delta x'in iki katıdır. Diğerleri normal artık. Ondan sonra delta x şu şekilde. Burada da öyle. Bu arada tek yarıkta girişim deneyinde perdede uçlara doğru gittikçe parlaklık hızla azalır. Parlaklık hızla azalır. E, çift yarıkta da azalıyordu ama burada daha çabuk azalır. O yüzden de şöyle söyleyeyim. Mesela burada üçüncü aydınlıkla çift yarıkta üçüncü aydınlığı karşılaştırırsanız buradaki üçüncü aydınlık daha sönüktür diye belirtebilirim. Evet arkadaşlar, e, yine çift yarıktan bir farkı şöyle. E, tek yarık deneyinde eninci aydınlığın, eninci aydınlık saçağın merkezinin yarığın uçlarına olan uzaklıklarının farkı, uzaklıklar farkı, yani buna D bir, buna D iki derseniz D bir eksi D iki yol farkı, hani aydınlık saçak için çift yarıkta n lambdaydı ya, burada ona yarım ekliyorsunuz. N artı bir bölü iki lambdadır. Tekrar söylüyorum, n'inci aydınlığın uzaklıkları farkı n artı bir bölü iki lambdadır. Yine n'inci karanlık saçağın merkezinin yarığın kenarlarına olan uzaklıklarının farkı, hani çift yarıkta n eksi bir bölü iki lambdaydı ya, yine yarım ekliyorsunuz, n lambda diyorsunuz. Yani D bir ile D iki mesafelerinin farkı n lambda diyorsunuz. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum, çift yarık bağıntılarında aydınlık için yol farkı n lambdaydı. Burada yarım eklendi, n artı bir bölü iki lambda oldu. Yine çift yarıkta n eksi bir bölü iki lambdaydı yol farkı. Burada yine yarım eklendi, n lambda oldu. Neden yarımşar ekleniyor? Çünkü sebebi burada merkezi aydınlığın genişliğinin, diğer saçakların genişliğinin. Tek yarık deneyi yarığın ortasına saydam olmayan bir engel konulursa, hani çift yarık deneyinde delta x lambdalı dana diye bir bağıntımız vardı ya, yani o çift yarık şeyini videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi burada yarık genişliğine W diyoruz. W dediğimiz için bu sefer de bağıntı lambdalı vana oluyor. Lambdalı vana oluyor, lambdalı vana.
Peki saydam olmayan bir engel koyarsanız yarığı daraltmış olursunuz. Yani W azalmış olur. W azalırsa saçak genişlikleri artar. Yani saçaklar genişler, büyür anlamında söylüyorum bunu. Şöyle genişler. E, A sıfırda yukarı doğru kayar. Çünkü sebebi şu. A sıfır normalde e, yarığın tam orta dikmesindeydi. A sıfır tam karşısındaydı. Ama şimdi yeni yarık burası olduğu için buranın orta dikmesinde olacağı için A sıfır yukarı doğru kaymış olur. Yani hem saçak genişler, saçak genişler hem de A sıfır yukarı kayar. Yukarı kayar diyorum. Tamam. Peki gelelim buraya e, saydam engel konulursa ne olur diyor arkadaşlar. Saydam engel konulursa e, ışık yarıktan geçerken, yani kaynaktan çıkıp yarıktan geçerken şu boşluğun olduğu yerde daha hızlı ama camın olduğu yerde yavaş gider. Camın olduğu yerde yavaş gittiği için alt tarafta ışık gecikir. Alt tarafta ışık geciktiği için girişim deseni girişim deseni aşağı kayar. Girişim deseni arkadaşlar aşağı e, kayar diye ne yapıyorum? Bunu da belirtiyorum. Evet. Burada ne diyor? Tek yarıkta girişim deneyinde e, fantın altına ayna konursa ne olur diyor. Şimdi e, kaynaktan gelen ışık yarığı geçtikten sonra böyle kırınıma uğruyor ya şu şekilde. E, üst tarafta bir girişim oluyor. Bir de alt tarafa gelen ışık aynaya çarpıp yansıyıveriyor tekrar şöyle şöyle. Sanki burada bir kaynaktan geliyormuş gibi yansıyor. E, ve haliyle deney bir anda çift yarığa dönüşüyor. Deney çift yarığa dönüşüyor. E, şeyde merkezde A sıfır oluyor yine ama e, aynanın alt tarafında girişim deseni oluşmuyor. Çünkü buraya ışık gelmiyor zaten. Yukarı tarafa doğru saçaklar oluşuyor ama çift yarık bağıntıları gerçekleşiyor. Yani tek yarık olmuyor artık. Olay çift yarığa dönüşüyor. Ne oluyor çift yarık olunca? Mesela atıyorum n'inci karanlığın yarıklara olan uzaklıklarının farkı n eksi bir bölü iki lambda oluyor. Yani tek yarık da n lambdaydı ya. Bunda n eksi bir bölü iki lambda oluyor diyorum. Geçiyorum yine. Ee, burada ne diyor bakalım? Ee, fant döndürülürse ne olur diyor. Yine kaynaktan çıkan ışık yarığın üst ucundan e, gecikeceği için, yarığın üst ucundan gecikeceği, alt tarafta ise daha erken varacağı için üst bölge gecikmeli durumda. Ama üst tarafı geçtikten sonra da perdeye çabuk varacak. Alt taraftan ise perdeye geç varacağı için yani hani e, fantın ön tarafında şu bölüm daha uzun ama arka tarafta da bu bölüm daha kısa olduğu için e, desende kayma olabilir olmayabilir diyoruz. Yani desenin kayması hakkında yorum yapamıyoruz. Desen kayabilir, kayabilir, kaymayabilir. Kaymayabilir. Ama şeyde kesin yorum yapabiliriz. W etkin yarık aralığı küçülmüş olacak. Çünkü düşey mesafeyi kabul ediyoruz. O da lambdalı vanayı yazarsak W küçüldüğü için delta x mesafesinde artış oluyor diye bunu da böyle belirtmiş oluyorum arkadaşlar.
Evet, geliyorum yine. E, araya sıvı konulursa ne olur diyor. Araya sıvı konulursa ne olur? Yine delta x eşittir lambdalı vanayı yazıyorum. Ee, indis biliyorsunuz şurası. Araya sıvı koyduğunuz zaman ortamın indisi e, artıyor. İndis artınca saçak aralıkları küçülüyor. Saçaklar merkeze doğru daralarak yaklaşıyorlar. Saçaklar merkeze doğru daralarak böyle yaklaşıyorlar diyorum. Evet, bunu da geçiyorum. Geldim buraya. Kaynakların ok yönünde hareket ettirilmesi diyor. Bu kaynak yukarı çekilirse şöyle bir durum ortaya çıkar. A sıfır aşağı doğru kayar. Tüm desen hatta aşağı doğru kayar. Çünkü ne olur? Yarığın bu ucuna ışık erken, bu ucuna geç varır. Gecikme sonucunda alt taraftaki kaynak ya da yarığın alt kısmı gecikmeli olduğu için desen olduğu gibi aşağı kayar diyorum. Desen aşağı kayar. <clears throat> Bunu da böyle söyledik. Evet, kaynak yarığa yaklaştırılırsa arkadaşlar, kaynak yarığa yaklaştırılırsa desende netlik artar. Desende netlik artar. Başka da başka da bir değişiklik olmaz diye onu da böyle belirtiyorum. Evet, bunu da geçtik yine böyle. Geldik buraya. Ee, buradan olmuş bakalım. Ekran uzaklaştırıyor. Ekranı uzaklaştırırsanız L büyür. Ee, delta X, L lambda W N'den, yani lambdalı vanadan L'nin büyümesi saçak genişlikleri ne yapar? Arttırır. Saçak aralıkları arkadaşlar büyür diyelim. Ee, ekranın bu şekilde döndürülmesinde ise üst kısımda L büyüyüp alt kısımda L küçüldüğü için e, bu durumda üst tarafta saçaklar geniş. Üst tarafta saçaklar geniş. Alt tarafa doğru saçaklar gitgide e, daralıyor olur. Deneyde böyle bir değişiklik olur diyorum. Evet, bu da son notumuzdu. Başka videolarda görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum.